E, Tüm kadınlara, öncelikle bugün burada olan tüm kadınlara Amed adına e, çok teşekkür ediyorum. Hepsi e, hoş geldiler. Ayaklarına sağlık. E, çok önemli bir buluşmaydı. Bunun sonrasında da bütün kadınlarla Türkiye'nin doğusundan batısına, yine başka toplumlarda, başka topluluklarda baş, benzer deneyimleri yaşamış başkaca kadınlarla bir araya gelmek, barışı konuşmak, yan yana gelmek bizim için çok kıymetli. Kadınlara yan yana gelelim, daha fazla barış konuşalım, daha fazla eylemselliklerimizi barış için yapalım diyorum. Kadınlar e, barış sürecini destekliyor. Kadınlar barış sürecinin öznesi, sahibi e, ve e, kadınlar barış adına oluşturulacak her türlü çalışmada, komisyonda yer almak istiyor. Kadınlar bu dünyada barışın ve onurlu bir barışı tesis eden e, çok önemli öznelerdir. E, toplumun yarısıdır.
Şahîn em ê vedixwînin vê derê ji bo axaftinê.